Birçok e-ticaret firması ürün ve kampanyalarını tanıtmak için sosyal medya platformlarını kullanıyor. Bu videomuzda Instagram'da reklam verme konusu hakkında bilgiler ve ipuçları vereceğiz. Ticimax kanalına hoş geldiniz. Sosyal medya kullanımının alışveriş alışkanlıklarımız üzerindeki etkisi, e-ticaret firmalarında iletişim ve pazarlama süreçlerinin değişmesinde etkili oluyor. Birçok e-ticaret firması ürün ve kampanyalarını tanıtmak için sosyal medya platformlarını kullanıyor. Bununla beraber işletmeler hedef kitlesinde yer alan kişilere ulaşmak için de sosyal medya reklamlarından faydalanıyor. Bu videomuzda sizlere günümüzün en çok kullanılan sosyal medya platformlarından birisi olan Instagram'da reklam verme konusu hakkında bilgiler ve ipuçları vereceğiz. Şimdi gelin Instagram reklamcılığı ipuçlarına bir bakalım. Hedef kitlenize önem verin. Instagram reklamlarında maliyetlerinizi düşürmek için hedef kitleniz oldukça önemlidir. İşletmeler hedef kitlelerine yönelik oluşturduğu kampanyalar ve reklamlar sayesinde hem ziyaretçi sayılarını hem de dönüşüm oranlarını hızlı bir şekilde artırmaktadır. Bu nedenle Instagram reklamları ile gönderilerinizi öne çıkarmadan önce hedef kitlenizin yaş aralığı ve cinsiyeti, demografik bilgileri, alışveriş alışkanlıkları, internet kullanım alışkanlıkları gibi unsurları göz önünde bulundurmalı ve bunlara uygun kampanya ve reklamlar düzenleyerek satışlarınızı artırmayı hedeflemelisiniz. Unutmayın, doğru hedef kitle doğru reklam demektir. Görsellerinizde metin kullanımını sınırlandırın. Instagram'da reklam vermek isteyenlerin dikkat etmesi gereken en önemli unsurlardan biri de görsel üzerinde metin kullanımı. Reklam görsellerinde metin kullanacak işletmelere sosyal medya uzmanları farklı önerilerde bulunuyor. Birincisi, dijital pazarlama uzmanlarına göre kullanılacak metinlerin marka kimliğiyle örtüşmesi gerekiyor. Böylece firmalar kurumsal kimliğini daha kolay yansıtabiliyor. İkincisi ise kullanılacak metinin ilgi çekici olması gerekiyor. İlgi çekici metinler sayesinde firmalar hem ziyaretçilerini hem de dönüşümlerini artırabiliyor. Call to Action kullanımı. Call to Action yani harekete geçirme ifadesi Instagram reklamcılığında oldukça önemli bir unsurdur. Call to Action metinleri sayesinde reklam veren işletmeler hedef kitlelerinde yer alan kişileri e-ticaret sitesine girmeye, ürün satın almaya ve kampanya incelemeye davet etmektedir. Genellikle call to action ifadeleri bulunan reklamlar bulunmayanlara göre daha fazla başarı gösterdiği için işletmelerin bu ifadeleri kullanması önerilmektedir. Fakat reklamlarınızda bu ifadeleri yer verecekseniz aşırıya kaçmamalı ve doğru davetler yaparak satışlarınızı artırmayı hedeflemelisiniz. Kaydol, incele, daha fazla bilgi al, indir gibi örneklerden faydalanabilirsiniz. Video reklamlar tercih edin. Instagram'da ziyaretçi ve dönüşüm oranlarınızı artıracak reklam türlerinden birisi de video reklamlardır.
Tüm dünya genelinde video izlenme süresi her gün artış göstermektedir. Bu da işletmeler için oldukça önemli bir olgudur. Instagram'da reklam vermek isteyen işletmeler video içerik üreterek bu içeriklere reklam vermelidir. Böylece firmaların hem etkileşim oranları artacak hem de video içerikler dönüşüm oranlarını olumlu etkileyecektir. Ne türde video içerikler üreteceğinize karar veremiyorsanız ürün inceleme, kampanya, yeni koleksiyon tanıtımı, marka tanıtımı türlerindeki çalışmalar için video içerikleri üretmeyi deneyebilirsiniz. Çünkü bu amaçlarla üretilen videolar Instagram'da en çok etkileşim alan içerikler arasında yer almaktadır. Sizler de bu alanda çalışmalar yaparak Instagram hesabınızı organik bir şekilde büyütebileceğiniz gibi e-ticaret sitenizin dönüşüm oranlarını artırabilirsiniz. Özel landing page'ler oluşturun. Instagram reklamcılığı ipuçları adlı videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Son bölümde sizlere Instagram reklamlarının önemli noktalarından birisi olan landing page'ler hakkında bilgi vereceğiz. Landing page'ler e-ticaret sitelerinin en önemli sayfaları arasında yer almaktadır. Özel amaçlarla düzenlenen ve varış sayfası olarak adlandırılan landing page'ler, işletmelerin ürün ve kampanya tanıtımı için en çok kullandığı sayfa türlerindendir. Sizler de Instagram'da ürün ve kampanya tanıtımı yapmaya yönelik reklamlar verecekseniz özel landing page'ler hazırlayabilir ve müşterilerinizin daha fazla ürün ve kampanya hakkında bilgi almasını sağlayabilirsiniz. Örneğin özel günlerde yapmış olduğunuz kampanyalara özel bir landing page hazırlayarak bu kampanyaları ön plana çıkarabilirsiniz. Böylece e-ticaret sitenizin satışlarını daha da kolay bir şekilde artırabilirsiniz. Instagram reklamcılığı ipuçlarını aktardığımız bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüş ve önerilerinizi videonun altında bulunan yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. E-ticaret ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak için videoyu beğenmeyi ve Ticimax kanalına abone olmayı unutmayın.